Bu oyunda replay ayarlarını bulmak beni bayağı yoruyor maalesef. Keşke şöyle şu ok yönleriyle hızlandırma vesaire olsa da kolayca halletsek derken sizlere yeni bir replay videosu sunmaya çalışacağız. Atışın şu klasına bakar mısınız ya? Müthiş bir hareket yapıyor. <laughs> HE mermi yüklüymüş. Tabi gemiyi ilk aldığımızda hep HE mermiyle başlıyor. Bunun bir ayarı var mıdır yok mudur bilmiyorum ama bir maç yapıp o mermiyi değiştirmeniz lazım. Tabi maçın sonunda hangi mermiyi kullanıyorsanız sonraki maça yine o mermiyi yükleyerek başlayabiliyor vesaire. Problem değil. Biz şimdi AP mermimize döndük. Efendim İzmail gemisiyle mücadelemizi gerçekleştireceğiz. Yeni aldım. Bu da ilk maçım. Şu 3 tane, bu arada mouse'u kullanamıyorum. Mouse'u nasıl kullan? Ha, tamam, klasik CTRL'leri. 3 tane ana bataryasında üçer tane top olanlar, gemiler biraz daha enteresan atışlar yapabiliyor diye düşünüyorum. Gözlemliyorum bu oyunda. Ve bu heyecanla İzmail gemimizi aldık. İlk maçımızı oynuyorduk. Standart bir maç olmasını bekliyordum. Enteresan şeyler yaşandı gerçekten. Hatta bu maçta mı ben... Yok, bu maçta değil. Ha. Telefonla konuşurken çok enteresan bir atış yaptığım bir maç vardı da onun videosunu paylaşmış olurum. Kısa bir video olur da. Bu mesela bakın ne kadar isabetli bir atış oldu. 10.000 civarı. Şu pozisyonda durunca daha iyi bir atış yaptığını zannediyorum gemilerin. Sizler de yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Tecrübeli arkadaşlar özellikle. Yani bu bir batıl inanç mı yoksa ben çünkü bunu antrenman modunda da gözlemlemeye çalıştım. Ya bu broadside dedikleri pozisyonda atışı yaptığımda mermilerin dağılımını gördüm. Öbür türlü zaten bir kısmını atamıyorsun dik kalınca. Bir de hafif çapraz durunca hafif mermilerin çok daha derli toplu gittiğini gözlemledim ki yani derli topludan kastım da gemiye geliyor yani mermiler. Çoğunlukla gemiye doğru geliyor diye. Nitekim bu atışlarımızın da gayet isabetli gittiğini söyleyebilirim. Rakip oyuncular agresif oynuyor. İşte bu benim de deneyimlediğim ve sürekli daha ilk maçlarımda, ilk videolarımda bile söylediğim bir şeydi bu. Oyunla ilgili direkt gözlemim buydu yani. Battleship kafa yapımız gereği tanktan öyle kalıyor. En önde savaşması gerekiyor, mücadele etmesi diye düşünüyorsun ama tam tersi. Geride fırsat kollaması gerekiyor. Bir topçu gibi oynuyor başlangıçta. Maçın durumuna göre de önde agresif oynuyor sonra. Nitekim burada bakın ileri doğru saldıran bir Battleship'in, Bayern'in, ben de bu gemiyle oynamıştım. Ki en iyi istatistiklerimden birine sahibim herhalde profilimde, öyle görünüyordu en son. Kendisi maalesef çok agresif önde oynadı ve kaybetti. König gemisi, bu da 5. seviyesi. Aynı hattın değil mi? Bu aynı hatta olması lazım. Bir tane daha hat var çünkü Alman. O öbürüne de başladım. Heinrich falan. Oradan takılalım diyoruz. Onların isabeti biraz daha fazla diye. Bir yandan da o hatta geçtik. Evet, yine enteresan bir maç.
Gidiyor gibi görünüyor. Skor olarak da kötü durumdayız. Oyuncu sayısında da kötü durumdayız. Ki bu maç büyük oranda da gidiyordu ama son anlarda işte işler değişti. Bakın yine gayet isabetli bir atış. 7980 vurdu. Bu arada Rus mürettebatı da iyiymiş. Onu da oynarken fark ettim aldığım sıra. Mürettebat, ben hep söylüyorum oyunlarda bu atmosferi yaratmaları lazım. Mesela WoT'ta da o eksik geliyor bana. Biraz daha diyalog kurması lazım. Kodda bunu yapmışlardı. Biraz alakasız mevzu açıyorum ama yani belki oyun geliştiren vardır kardeşim. Ben bir oyun oynama sevdalısı biri olarak buradan yorumumu belirtiyorum. Oyun içinde zaman zaman işte karakterinizin falan konuşması, atıp tutması, karşı tarafa laflar söylemesi falan oyunu biraz daha eğlenceli kılabiliyor, hava katabiliyor. Burada da mürettebat mesela fena değil. Biraz daha detaylı da olabilir, daha fazla da konuşabilir. WoT'ta hiç yok neredeyse. Bu arada ben tabii iki tane var diye düşünüyorum da bir tane var aslında. Bir tane başımın belası <laughs> denizaltı geliyor ancak kendisine ağır bir bombardıman yapmaya çalıştık derken bu pozisyonlar da biraz tehlikeli olabiliyor. Oyuncular vurabiliyor. Gerçi açı gereği sekme ihtimali bile var şuraya gelirse ama yine de gemiyi biraz düzeltmekte fayda var. Ben genelde şuralarda çok agresif olabiliyorum. İşte bir anda hızlanıyorum, bir anda yavaşlıyorum falan. Bakın mesela gene full yapmışım ama ağır ağır hareket etmek daha faydalıymış. Onu öğrendim birçok yönden. Çünkü genelde şu atış ayarlarını yaparken insanlar hep hıza göre yapıyor ama genelde hızlı gideceğini varsayarak yapıyor. O yüzden yavaş gittiğiniz anda atışların kaçma ihtimali de oluyor. Rakip kaçırabiliyor atışları. Buna istinaden denemelerimiz var. Bir yandan hızlanıyoruz, bir yandan yavaşlıyoruz. Şimdi König kardeşimiz hayatı tutunmaya devam ediyor. Bu geminin de keza bataryaların dönüşü çok yavaş. Amerikan gemileri de böyleydi. Benim oynadığım seviyeler. Colorado bir tık daha iyi ama New York falan çok berbattı. Biraz daha önüne atsam belki daha iyi bir atış olabilir. Evet. Girmedi. Biraz daha öne atmam lazımdı. Tecrübe edindikçe veya o an tabii öyle düşünüyorsun. Bilsen bile farklı deniyorsun. Ya bir de böyle mi atsam diyorsun. Oyun içinde bunları da deniyorum ben. Elden geldiğince. Bunların sonra hepsini birleştirip gelecekteki oyun deneyimimi hazırlıyorum. Ama gördük ki gene biraz daha öne atmak daha mantıklıydı o atış ki köş tarafı bölgelere isabet etsin diye geminin. Şimdi mesela biraz daha yukarı atsam belki bir tık daha iyi olabilir derken zaten adam öldü ama hafif birazcık yukarı atsaydım ölmeseydi direkt zaten ben de temizlemiş olurdum. Evet, rakip farkı açtı. Kill sayısında özellikle ve maç skorunda da öyle. Şimdi arkamıza bir tane battleship sarkmış, hiç haberimiz yok. Bunu yeni fark ettik orada. Öbür taraftan da bir battleship hareketlenmeye çalışıyor. Ağır zırhlı mı diyelim? Ağır zırhlı diye geçiyor oyunun Türkçeleştirmesinde. Bir yandan da bu arkadaş var. Tabii bu geminin ana bataryalarını döndürmek çok zor geldi bana. O yüzden dedim ki onun yerine gemiyi döndüreyim. <laughs> Atış yaparken. Tam bir söylüyorum. Rusların gemileri hep böyle. Yani hep dedim de iki tane gemisini oynadım ama oynadığım kadarıyla bu yani. Amerikan gemisi de öyle. Mesela bu dönüşü fena değil, yapıyor. Ama şimdi bu serbest kamerayı kullanıyorum elbette ama çok fazla kullanmıyorum. Zaten dönüşü yapsın diye ayarladık. Bir sıkıntı yok. Anlık olarak durmasında o kadar sakınca yok derken evet, karşılaşmamız başladı. Rakip biraz avantajlı bir pozisyonda olmasına rağmen ilk atış isabetli değil. Ben gövdesi çok yüksek olduğu için rahat bir atış yapabildim. Ve korkunç bir hasar, 24.000 hasar vurmayı başardık gemiye. New York'un bu şekilde gelmesi hiç doğru bir hareket değilmiş. Burada biraz daha öne atsam daha iyi bir atış olabilirdi. Açıdan dolayı mermi mecburen gerisinde kaldı. O yüzden biraz daha öne atsaydım o zaman gövdeye doğru gelebilirdi. Tabii bunlar hep işte oynuyor oynaya el alışacak, tecrübe edinecek, otomatik hafıza, motor hafıza, onlar devreye girecektir. Şimdi burada biraz daha, biraz daha, evet, önüne doğru sapladık bütün mermileri ve 11.887 gibi bir hasar. Neredeyse full can, hatta full canla gelmişti sanki. Ve bir anda canı bitme noktasına geldi. Burada can havuzunu açtım. Yani ne kadar yüksek hasarda olursam ya bu da tabii ki geriye gidiyor sonuçta. Ona istinaden deniyorum aslında bu mekaniğinde nasıl çalışması mevzusunu. Gerçi mermi yediğin anda canın ona göre gidiyor. Tamir edip etmemen çok kritik değil gibi de ama velhasıl ben yine de rakibin moralini de bozsun diye can puanını açtım. Şimdi bu çok rahat bir pozisyonda vurulabilir durumda ve köşk isabetimiz de geldi. Artık 2600 canı kaldı. Bu atışla birlikte kendisini uğurlamayı başarıyoruz. Güzel bir atış. Şu an bir tane köşk isabetim var. Maçta toplamda 4 köşk isabetim var. Yani bu maçın nasıl döndüğünün de cevabı sanıyorum bu olacak. O yüzden arkadaşlarımıza da sordum yani bu oyunda şey var mı diye. İlk maçlarda ekstra avantaj, ekstra şans faktörü devreye giriyor mu diye. Çünkü bu kadar köşk isabetini bulmam, yüzlerce maç yaptım. Bismarck gerçi isabetsiz gemiler ama çok zor geliyor bana. Genelde delmedi, deldi geçti, yok deldi ama az vurdu falan durumu yaşanıyor. Beni de çok üzüyor bu durum. Ama şu maçta bakıyorsun, atıyorsun abi, atışlar leblebi gibi de andını giriyor. Mesela sağlıkçıya atama diye bir nick demiş. Bu oyuncu bot değil herhalde kardeşimiz. Atama bekliyor. O kadar artık darlanmış ki nickini öyle ayarlamış. Ama gemiyi acaba dik mi tutsan? Gerçi kaçmaya çalışıyor herhalde. O yüzden öyle yapıyor. Şimdi burada çünkü çok rahat bir atışım var. Biraz daha yukarı nişan alsam şu köşeye doğru. Ha, bak şuraya doğru biraz daha. Gerçi tam döndü artık, olabilir. Güzel bir atış gidecek gibi. Ve evet, köşk isabet. Dehşetül vahşet. Direkt öldü adam. Umarım istediğini alırsın, ne diyeyim. Yani işte ülkemizin maalesef yaşadığı sıkıntılar.
Mezun sayısını kontrol edemiyor. Dandun herkes bir yerlere okuyor. Ondan sonra atama da yapmıyor. İnsanlar atamaya muhtaç kalabiliyor. Çarpık bir sistem. Bir yandan da siyasete de el attık 2 dakika. Yolculuğumuz devam ediyor. Köşk isabettim. Yani attım her maç. <laughs> Her an bu muhabbetlerden uzaklaşabiliriz derken şimdi bunun alt seviyesi. Piotr Veliki önden gidiyor ve 34.000 canı var. Can havuzu dolduruyor mu? Doldurmuyor. Şu an bakın iyi bir atış olmadı. Bu yani Unicom oyuncuların performansına da baktığımda olabilen bir şey ama ben bazen hani şey hissediyorum. Lan bunu vurmam lazımdı benim. O yüzden atış kısmına çok takılıyorum. Çok soruyorum size derken burada mesela güzel bir saplayışla 12.000 hasarı vurmayı başardık. Elden geldiğince gemileri çapraz şekilde tutarak atış yapmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi batıl bir inanç da olabilir. Bu atış mevzusundaki inancım. Tabii cap'ten çıkmamam lazımdı ama gemiyi durduramadık derken ve bir köşk isabeti daha geliyor. 174.000 hasar. Ve bu maçtaki son hasarımdı diye zannediyorum. 174.000 mi? 175.000'le mi bitirdik? 174.000 ya. Evet, iki tane bölge elimizde. Kalan iki tane can var. Onlar da zaten çok az cana sahip. Öbürü göremedim bir yerde. 3800'de. Pek fazla şansı yok. Ben B'nin hemen bitişindeyim. B'yi alma şansım da çok yüksek zaten. Rakibin iki oyuncusunun canı da az. Maçın döneceği garanti gibi. Bazen aslında skor bitmiyor. Süre de bitmiyor. Oyuncu sayısı az. Orada bir farkı mı devreye sokuyor? Çat diye maç bitiyor. Onu tam anlamlandıramadım mesela. Onu niye öyle yapıyor? Acaba oyuncu oyunu mu terk ediyor o sırada? Ondan mı maçı bitiriyor? Bazen de böyle bir şey yaşıyorum oyunda. Evet, Piotr. Ben orada topu çevirene kadar herif öldü zaten. Ve videoyu da bitirmiş olduk. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.